Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün evet merhabalar arkadaşlar. Vezirlerimiz de burada. Bugün ne var Elif?
Doğum günü.
Evet, bugün Elif'in doğum günü arkadaşlar. Bugün Elif beş yaşına giriyor. Bugün doğum gününü kutlayacağız. Evet, e, kumsalın şeyi de geldi. Şu Elif bir bakayım mı şeyine? Evet, şeyimiz de olmazsa olmazımız. Al bakalım. Ay çok korkunç duruyor. Kumsal seninkine bakayım. Evet, seninki de çok güzel. Al bakalım. Evet, bugün doğum günümüz var arkadaşlar. Şöyle konseptimizi de gösterelim. Kendimiz süsledik Elif'le, değil mi Elif?
Arkadaşlar.
Evet, arkada balonlarımız, her şeyimiz var.
Aşırımızda var değil mi anne?
Marshmallow'umuz da var anneciğim. Evet, konfetimiz de var.
Kırmızı da var.
Orada konfetilerimiz de var. Konfetilerimizi de patlatacağız pastamız geldiği zaman. Heyecanlı mıyız?
Evet.
Evet, Akın yerinde duramıyor. Konfetiyi patlatmak <laughs> istiyor. Konfetiyi büyükler patlatacak Akıncığım. Tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar, partimiz birazdan başlayacak.
Ben de deneyeceğim yani demek.
O zaman hep beraber göreceğiz.
Evet.
Hadi bakalım.
Bye bye. İyi misiniz?
Evet Elif, bugün eğlenecek miyiz?
Evet eğleneceğiz.
Evet, Wednesday'in şarkılarıyla dans edeceğiz. <gasps> Bir tane daha Wednesday geldi arkadaşlar. Bakın burada. Kumsal da Wednesday oldu. Elif de Wednesday oldu. Bakalım iki tane Wednesday'imiz var. Şöyle size süslerimizi gösterelim. Şöyle konseptimiz Wednesday olduğu için siyah ve mor.
Anne ben beş yaşına girdim.
Evet, Elif bugün beş yaşına girdi arkadaşlar. Bugün beşinci doğum günü kutluyoruz Elif'in. Çok yaşa, tamam mı anneciğim? Güzel yaşa, sağlıklı yaşa. İyi yaşa. <laughs> Evet, Akın da burada. Akın. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Ne?
Aferin size. <laughs> Partimiz birazdan başlayacak ama başlamadan Elif'le Kumsal partiye başladılar arkadaşlar. Misafirlerimiz ve diğer arkadaşlarımız geldiği zaman eğlencemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım. Mutlu yıllar sana. Dur, dur bekle, bekle.
Havaya.
Doğdun Elif, iyi ki doğdun Elif, iyi ki doğdun Elif. İyi. <laughs>
Bozuldu, bozuldu.
Dur abim dur.